Karı ne oldu?
Ne oldu ya?
Şşt, karıya ne oldu? Arabayı çekin dedik ya, arabayı çekin. Ha?
Bağırıyorlar hani patlama oldu ya bak.
Hava mı çıkmadı? Altta yukarı mı çıkmadı? Zindan oldu evin içi. Baştan çıkın, ben çıkın.
Git ya. Allah dedim, yanıyı dedim aşağı dedim. Allah Allah camdan bir baktı ben de aşağı iner zannettim.
Kadının evi battı yer.
Bu da aşağı.
Ana şey, şey yok mu itfaiyecinin?
İçeri gitsin abinin yanına. Aa, ablanın oğlu nerede? Yukarıda biri kaldı, onu alacaklar. Biri kaldı. Biri kaldı.
Maske de takmıyorlar kardeşim bunlar.
Maske de aşağıda ya.
Bizimkinde vardır, o tarafı kesmişlerdir. Anam hep şeyin içinden çıkıyor.
Bizim içeri geçti. Her yer deniz hadi öbürü kaldı içeri. Yarabbim daha. Bu hale bak. Allah
Yok be.
Oo evler.
Patlayacak ya. Patlamadan durmaz. Plastik odası onu da patlar.
O içindeki kızlar ne oldu?
Bilmiyorum ki. Çıktılar zannediyorum ama.
Ne o?
Ay anne.
Ay bebek.
Ne?
Bebek.
Yukarıdaki kaldı değil.
Ay kız kendimi dur. Ay.
Ne oldu, çocuk mu hava şey yapmıyor? Çocuğa bir şey oldu ki? Aha burada, burada. Hani? Bir de kadının ama var ya o kadar araba var ki birincisi şurada bir sürü araba var. Bir tanesi gitmiyor ya.
Bizim karşımız yok mu? Evet, görmüyor musun havayı? Duman gibi bizim karşı. Evet, evet. Artık itfaiye itfaiye söndüremiyor. Daha fazla bastı.
Ev
Söndüremiyorlar. Evet, söndüremiyorlar. Evlerin kapılarını kapadılar.
Onu baktım ya.
Bağımsızların evi bir de. Ey.
Söndüremiyorlar. Yukarıdaki apartmanları hep boşalttılar.
Hep milletin bacağından çıkar.
Vallahi kalabalık bir gör.
Sıfır vermiyor değil mi? Şu ambulans arkada da var.
Yok elektrik kaçağından ne tüpü söndüremiyorlar. Evet, yan taraf lokanta, tantuni, yukarısı. Her taraf, her taraf. Vallahi anlatamıyorum, söndüremiyorlar. Bir de plastik ya. Bir dakika telefonumu alayım. Ya az önce ambulans yukarıdan iki, iki, iki kişi aldı. Hala da ambulansların biri geliyor biri gidiyor. Benim çok kötü, anlatamıyorum. Acayip kötü burası. Vallahi çok kötü.
Ay.
Hep boşalttılar lokantalar, hep boşaldı. Yukarıda binalar boşaldı. Hala da yani söndüremiyorlar. Yukarıda pansiyonin üstündeki bina boşaldı. Şey, o yan tarafta işte.
Bebeği şey yapacak.
He, ay bebek bebek kaldı orada.
Bebeği
Bebeğe bir şey oldu.
Vallahi tam köşede şu anda tüpüyü de boşalttılar.
Ay.
Acayip kötü var ya.
Elektrik patladı.
Aa, tüp patladı şimdi de.
Ne tüpü lan? Tüp var mı orada? Camda yok.
Yan tarafta tüpçü var oğlum. Yan tarafa giderse görür evet şeyi. Görmüyor musun? Yukarıda binada tüp yok mu evlerde?
turna, turna gaz var ya.
Anne arabaları çekiyorlar geri geri.
Balkondan izliyoruz.
Aa tüp yerini aç açıyorlar. Tüp yerini açıyorlar.
Tüpçüyü boşaltıyorlar şimdi. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız.
Aa, tüpçüleri.
Patlatıyor bu mahalle yok olur. Vallahi ineriz. Enişte bir tane şu anda balkondayız, aşağıya inelim. Sana gel.
Aha yangın çıktı.
Yangın çıktı. Şimdi de yanıyor. Aha yanıyor. Zamanlar tahtayı alın oradan.
Gizem çıkalım.
Tahtayı almıyorlar ki. Mallar ya.
Ana. Gizem hadi gidelim. Oo, Metropol hep yandı.